Tarihin eski çağlarında Babil'in kalbinde iki meleğin adı dilden dile dolaşırdı. Harut ve Marut. Onlar sıradan bir görevin değil, insanlık için büyük bir sınavın taşıyıcısıydılar. Allah tarafından büyüye merak duyan insanlara bu ilmin temel sırlarını öğretmekle görevlendirilmişlerdi. Ancak bu bilgi öyle kolay kolay paylaşılmıyordu. Çünkü Harut ve Marut karşılarına çıkan hiçbir kişiye şu uyarıyı yapmadan tek kelime bile etmezdi. Bu ilmin bedeli cehennemdir. Eğer bunu kabul ediyorsan ancak o zaman öğrenebilirsin. Bu hikaye Kur'an'da da açık bir şekilde yer alır. Ayetlerde insanlara sihrin öğretildiğinden ve bu bilginin Harut ve Marut adındaki iki meleğe indirilmiş bilgiler olduğu bildirilir. Ancak ayetin en çarpıcı kısmı şudur. Onlar, biz sadece bir imtihanız. Sakın büyü yaparak küfre düşmeyin demeden kimseye hiçbir şey öğretmezlerdi. Bu bilgi bir sınavdı ve ne yazık ki bu sınavdan geçenlerin çoğu cehennemi göz ardı ederek bu yasak ilmin peşinden gitti. Zamanla bu büyüler aracılığıyla insanlar aileleri parçaladı, ilişkileri bozdu, karı koca arasına nifak soktu. Büyüyü öğrenen herkes onun sonunda ahirette kendisi için hiçbir karşılık kalmayacağını biliyordu. Fakat yine de uğruna ruhlarını verdikleri şeyin çirkinliğini umursamadan yollarına devam ettiler. Harut ve Marut'un hikayesi insanın arzuları karşısında nasıl körleşebileceğini gösteren en eski örneklerden biridir. Bazı eski kaynaklarda anlatıldığına göre bu iki meleğin yeryüzüne inişi kendi sözlerinin bir sonucuydu. Melekler insanların günahlarını görüp şöyle demişti: Biz onların yerinde olsak böyle kötülükler yapmazdık. Allah ise onlara sınırlı bir irade verdi ve insan gibi davranma imkanı tanıyarak yeryüzüne gönderdi. Fakat bu söz kendi sınavlarını doğurmuştu. Onlar da zamanla insan gibi günaha sürüklendi ve bu yüzden cezalandırıldılar. Aldıkları ceza, kıyamete kadar yeryüzünde baş aşağı bir şekilde karanlık bir mağarada asılı kalmaktı. Ancak görevleri bitmemişti. Onlar hala laneti kabul eden herkese büyü öğretmeye devam ediyor. Bu mağaranın nerede olduğu tam olarak bilinmese de bazı alimler onun Şam bölgesinde iki dağın arasında saklı olduğuna inanır. Ama bu mağara her insanın gidebileceği bir yer değildir. Sadece büyü ilminde ileri seviyeye ulaşmış, hatta cinlerle bağlantıya geçmiş kişiler bu yeri bulabilir. Onlara bu yol çoğunlukla cinler veya başka metafizik varlıklar aracılığıyla gösterilir. Rivayetlere göre böyle bir büyücü hocasından aldığı öğütle Şam'a doğru yirmi günlük bir yolculuğa çıkar. Yol boyunca birçok insanla tanışır ve sonunda muska yazan yaşlı bir kadın ona mağaranın yerini tarif eder. Mağaranın girişinde çalılar vardır.
Büyücü çalıları temizlerken içeriden bir ses duyulur. Kim o? İsmini ve babasının adını söyleyen büyücü içeriye girdiğinde tavandan baş aşağı sarkıtılmış iki dev varlıkla karşılaşır. Bunların Harut ve Marut olduğunu anladığında ona ne öğrenmek istediği sorulur. Büyüyü öğrenir ve gönderilir. Bir başka hikayede ise büyüde çok ileri gitmiş bir kişi Ramazan ayında cinlerinden biri aracılığıyla Harut ve Marut'un yerini öğrenir. Şam yakınlarındaki mağaraya geldiğinde yine aynı sesle karşılanır. Ey lanetli kul, sen de izin verilenlerdensin, gir denir. Mağaranın dar deliğinden içeri girer, içerisi karanlık, havası ağırdır. İçeride baş aşağı duran, gözleri kan çanağına dönmüş iki iri varlık vardır. Bunlar Harut ve Marut'tur. Büyücüye yine sorulur. Bu bilginin karşılığı cehennemdir. Bunu kabul ediyor musun? Büyücü kabul eder ve öğrenmek istediği şeyi alıp oradan ayrılır. Yaşadıklarını hayatı boyunca unutamaz. Harut ve Marut'un hikayesi sadece bir büyü anlatısı değil. İnsanın sınırları, arzuları, güce olan düşkünlüğü ve bunun bedelleri üzerine kadim bir uyarıdır. Onların varlığı hala bir sır perdesiyle örtülü olsa da büyüde derinleşmiş olanların gözünde o sır perdesi zaman zaman aralanır. Fakat unutulmamalıdır ki büyü yapana da yaptırana da Allah lanet eder. Ve Harut ile Marut hiçbir zaman şu soruyu sormadan tek bir bilgi bile öğretmez, Allah'ın lanetini kabul ediyor musun? Ancak Harut ve Marut'un hikayesi gökyüzünden yeryüzüne uzanan sır dolu olayların sadece başlangıcıydı. Çünkü onların ardından daha büyük bir isyanın ayak sesleri yaklaşmaktaydı. Harut ve Marut'un insanlıkla kurduğu bu tehlikeli bilgi bağı henüz kapanmamışken gökyüzünde daha büyük bir kararsızlık baş gösteriyordu. Çünkü yalnızca bu iki melek değil, çok daha fazlası yeryüzünü izliyor, insanlığın büyüyen yaşamına tanıklık ediyordu. Ve onlardan bazı melekler artık sadece tanık kalmakla yetinmek istemiyordu. Gözcüler, özellikle insan kızlarının güzelliğine kapıldılar. Bu, onların kalplerinde yasak bir arzunun filizlenmesine neden oldu. Bu arzular, liderleri Samyaza önderliğinde bir karara dönüştü. İnsan kızlarıyla birlik olma isteği, gökyüzünde yankılanan bir isyana dönüşecekti. Samyaza başlangıçta bu düşünceye karşı çıkmıştı. Bu suçu işlersek bütün sorumluluk benim üzerimde olacak. Eğer sözünüzü tutmazsanız bu günahın yükünü tek başıma taşıyacağım diyerek diğer melekleri uyardı. Ancak bu uyarılar diğer meleklerin kararlılığını değiştirmedi. Hermon Dağı'nda toplanan iki yüz gözcü melek kaderlerini birleştiren bir yemin etti. Bu yemin cennetin düzenini alt üst edecek bir isyanın başlangıcıydı. Melekler yeryüzüne inerek insanlarla bir hayat kurmaya başladılar.
Ancak bu birliktelik sadece bir aşk hikayesinden ibaret değildi. Onların çocukları insanlığın bildiği düzenden çok farklı bir nesil oluşturdu. Gözcü meleklerle insanların yasak birlikteliğinden doğan çocuklara Nefilim adı verildi. Bu devasa varlıklar fiziksel güçleri ve zekalarıyla sıradan insanlardan çok daha üstündü. Meleklerden öğrendikleri yasak bilgilerle donatılmış bu devler, insanlığın yaşamını tamamen değiştirdi. Efsanelere göre nefilim tarlaları mahvediyor, hayvan sürülerini yok ediyor ve hatta insan topluluklarını köleleştiriyordu. İnsanlar onları besleyemez hale geldiğinde nefilim kendi türlerine ve insanlara saldırmaya başladı. Onların varlığı yeryüzünü sadece fiziksel olarak değil, manevi olarak da çürütüyordu. Bu gözcü meleklerin başında özellikle bir isim öne çıkıyordu: Azazel. Anok kitabı ve diğer kaynaklara göre Azazel, insanlara silah yapımından savaş sanatlarına, güzellik sırlarından maden işlemeye kadar pek çok yasak bilgi öğretti. Kadınlar, Azazel'in öğretileri sayesinde güzelliklerini öne çıkartmayı ve kendilerini çekici hale getirmeyi öğrendi. Bu bilgiler insanlığın manevi düzenini altüst etti. Ancak bu sadece bir başlangıçtı. İnsanlar öğrendikleri bu bilgileri birbirlerine karşı kullanmaya başlayarak savaşı ve yozlaşmayı hayatlarının bir parçası haline getirdi. Bu durum yeryüzünde düzeni tamamen yok etti ve gökyüzünün sessizliğini bozan bir isyan çığlığına dönüştü. Tanrı artık müdahale etmenin kaçınılmaz olduğunu görüyordu. Gözcülerin ve Nefilim'in eylemleri yeryüzündeki düzeni bozmuştu. Gökyüzünün büyük melekleri Mikail, Cebrail ve Rafael yeryüzündeki kaosu Tanrı'ya bildirdi. Tanrı bu kaosa daha fazla göz yumamazdı ve büyük bir tufan göndermeye karar verdi. Tanrı'nın kararı kesindi. Gözcü meleklerin yeryüzünde yarattığı kargaşa, Nefilim'in kontrolsüz hakimiyeti ve insanlığın öğrenmemesi gereken sırları kötüye kullanışı artık ilahi sabrın sınırlarını aşmıştı. Gökler açıldı, yer yarıldı. Tanrı, Nuh'a bir gemi inşa etmesini emretti. Nuh, ailesiyle birlikte her türden bir çift canlıyı gemiye aldı. Tufan başladı. Bu tufan yalnızca bir doğa felaketi değildi. Bu, gökyüzünün öfkesiyle gelen ilahi bir temizlikti. Yeryüzü günlerce süren yağmurla sular altında kaldı. Dağlar görünmez oldu. Ovalar denizlere karıştı. Ve o büyük tufan sadece insanlığı değil, gözcülerin düzenini de yeryüzünden sildi. Nefilim'in nesli yok edildi. Gözcü melekler zincirlenerek karanlığa hapsedildi. Onların isyanı sonsuz bir mühürle kapanmış oldu. Ama tufan her şeyi sonsuza dek temizlemedi. Gökyüzünden gelen bilgi bir kez dünyaya sızdı mı asla tamamen kaybolmazdı.
Çünkü o bilgi bazı zihinlerde, bazı ellerde yaşamaya devam etti. Tufan sonrasında bile meleklerin insanlarla ilişkisi tamamen kopmadı. Harut ve Marut hala görevlerinin başındaydı. Onlar kıyamete kadar laneti kabul edenlere büyü öğretmeye devam edeceklerdi. Ancak bu bilgiye ulaşmak isteyenin karşılaması gereken bedel belliydi. Cehennem. Bu yüzden Harut ve Marut'un yaşadığı yer, Şam yakınlarındaki gizemli bir mağarada, iki dağın arasında baş aşağı asılı oldukları rivayet edilen o bilinmeyen mekanda kaldı. Onların bilgisine ulaşmak ancak büyüde ileri seviye olan cinlerle temas kurabilen bazı kişiler için mümkün olabiliyordu. Ve o bilgi hala insanlığın kaderiyle oynama gücüne sahipti. Ama asıl dikkat çekici olan tufandan sonra bu yasak bilginin ve Nefilim'in mirasının bazı izlerinin silinmemiş olmasıydı. Bazı kaynaklara göre tufandan kurtulan ya da bilgilerini aktaran Nefilim, insanlığın yeni dönemine yön verdi. Antik uygarlıkların yükselişi bu gizli ellerin yönlendirmesiyle mümkün oldu. Mısır piramitlerinden Stonehenge'e, Sümer ve Babil tapınaklarından En dağlarındaki megalit yapılara kadar birçok yapının insanoğlunun o dönemki bilgi seviyesiyle açıklanamayacak kadar gelişmiş olduğu görülür. Antik mitolojilerde yarı tanrı ya da dev olarak anılan figürler, tufan öncesi dönemin karanlık çocukları olan Nefilim'le büyük benzerlik taşır. Kadim metinler bu varlıkların insanlara gökten gelen bir bilgi sunduğunu yazar. Mısır'daki bilgelik tanrıları, Sümer'deki Enki ve Enlil gibi figürler, dev heykellerle resmedilen gökyüzü varlıkları. Bunların hepsi Nefilim'in gölgesinde şekillenen bir anlatının parçaları olabilir. Bazı araştırmacılar, antik tapınakların, piramitlerin ve yıldızlarla hizalanan dev yapıtların Nefilim'in bilgi ve rehberliğiyle yapıldığını savunur. Yapıların coğrafi konumları, mühendislik detayları, yıldız haritalarıyla olan bağları, hepsi bir şeylerin tesadüf olmadığını gösterir. Onlar sadece güçte değil, bilgide de insanlığın çok ilerisindeydiler. Ve bu bilgi kimi zaman mimariye, kimi zaman mitolojiye, kimi zaman da gizli öğretilere dönüştü. Ancak bu izler yalnızca taş ve toprakta değil, insan aklının derinliklerinde de varlığını sürdürdü. Matematik, astronomi, zaman kavramı, takvim sistemleri, bunların birçoğu o bilinmeyen kaynaktan besleniyor gibiydi. Bugün hala birçok bilim insanı antik dünyanın bu karmaşık bilgileri nasıl elde ettiğini çözmeye çalışıyor. Çünkü o bilgi sıradan değildi. O bilgi yasaktı ve bir zamanlar gökten yere düşen meleklerin hediyesiydi. Düşmüş meleklerin hikayesi sadece mitlerle örülü bir anlatı değil, aynı zamanda insanlığın neye değer verdiğini sorgulatan derin bir öyküdür. Bilgi mi, inanç mı, güç mü, ahlak mı? İnsan neyi tercih ederse etsin, bu hikayede bir seçim yaptığında sonucunu da taşımak zorunda kalır. Ve belki de en önemli soru hala cevapsız. Nefilim gerçekten tarihin bir parçası mıydı? Yoksa yalnızca hayal gücümüzün gölgeleri mi? Belki de cevap geçmişin taşlarında değil, insanın içindeki o eski çağrıda gizlidir. O çağrı gökten yere düşen o ilk bakışla başladı ve insanlık o bakışı unutmadı. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.